Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Roblox videosuyla beraberiz. Hastaneden kaçış obby oynuyoruz. Yanımda her zaman gibi Duru var.
Evet arkadaşlar, merhaba.
Evet, bize önlük giydirmişler. Hasta olduk.
Çok güzel. Ben nalım atıyor benim ya.
Dur biraz oturayım ben.
Sürüm
<laughs> Oha, iki tane serum birden yemişiz lan.
Koronavirüs. Koronavirüs. Ben kaçıyorum gerçekten hastaneden.
Lan oha, iki tane serum birden vermişler.
Kaçıyorum ben hastaneden kaçtım. İlk seviyeye atladım, gel.
Ben de.
Şuradan hemen çekeyim.
Ah, öldüm.
Ya o aleti açman lazım ya. İlk dakika bir gol bir.
Ya siz açtınız, ben de oradan geçerim sandım. Direkt yüzüme kapadılar ya.
Ay.
Açıl kafana bir şey oldu.
Ben bir tane atladım vallahi. Seni bekliyorum, merak etme.
Ben de geliyorum.
<gasps> Öldüm. Hayallerim vardı beni.
Bu arada size obi bitiremiyoruz. Video yarım kalıyor.
%100 biz bitiremeyeceğiz o bir gerçekten.
<laughs>
Lan ya harbiden bitiremeyeceğiz. Bak şaka yapmıyorum.
Yok lan, kolaymış, o kadar değil.
Neredesin? Beni bekle, ben arkadayım.
Abartı değil.
Arkadaşlar beni görmeden olmaz.
Tamam dur geliyorum.
Ben arkadaşları görmeden.
Checkpoint aldım. Tamam gel.
Ay bekle lütfen bekle. Bekle bekle.
Kolay bir şey işte, yapmışsın işte.
He kolaymış. Göreceğiz Mustafa kolay mıymış değil miymiş?
Ha, buralar çok kolay. Eskiden var ya, ölüyordum ben bunlara var ya.
Ya buralar kolay aynen. Ben de.
İlk Roblox oynadığım zamanlar. Böyle ölüyordum ben bunlara.
Aa çok güzel. Şimdi şunlardan geçiyoruz.
<laughs> Bu karşıma çıktı mı direkt oyundan çıkıyordum. Böyle <laughs> yapıyordum. Ah, nasıl öldüm lan?
Ne yaptın ki öldün?
<laughs> Öldüm gerizekalı işte.
Nasıl öldün?
Baya baya öldüm yanlışlıkla çarptım.
Nerede öldün? Hani kolaydı?
Bug oldu.
Hani kolaydı?
Bug oldu oğlum, bug oldu. <laughs> Mükemmel bahane.
Neredesin sen şu an?
O kırmızı halılardayım, bekle geliyorum.
<gasps> Gerçekten mi? Ben de ilerliyorum arkamdasın diye. Aa bekliyorum tam. Ben beyaz şeylere geçtim. Seni halen göremiyorum bu arada.
Da beklemek diye bir şey gerek yok oğlum.
Tamam ben gidiyorum o zaman.
Hoppa. Hoppa.
Beklemek diye bir şey yoksa ben gidiyorum.
<laughs> Tamam yallah.
<laughs> Allah derken Mustafa koyuyormuş gibi tabi tabi.
Tamam, checkpoint aldı. Ay bu kemikleri hiç sevmiyorum ya.
Arkadaşlar şu an siz bizi göremiyorsunuz. Yani beni göremiyorsunuz. Mustafa'yı görüyorsunuz da.
Evet bak orada seni görüyorlar mavi çizgide arkadaşlar.
Ben zıplıyorum.
Ya bu ne ya?
Evet, mavi çizgideyim.
Heh.
Nerede olduğumu size bildireceğim. Zaten Mustafa oradan geçecek.
Skeletonun önündeler.
Evet, iskeletorun önündeyim.
Ay az kalsın ölüyordum.
Evet arkadaşlar.
Ha. Ölsem küfür ederim ha.
Şimdi kırmızı karelere geçeceğim.
Lizzie. Lizzy'nin saçı brokline benzemiş.
Ne lezisi ya? Ne diyorsun ya?
Yani broklini Jurassic Bro.
Öldüm arkadaşlar şu an. Her dakikamı. Bir dakika Mustafa'cığım.
Ne?
Her dakikamı size belirteceğim. Bu kadardı. Devam edebilirsin. Çok konuşuyorum.
Hayır.
Aa öldü gözümün önünde çocuk.
Ben kapıdan geçiyorum arkadaşlar.
Kaç dakika olmuş ya?
Bir kapı var.
3 dakikada gelmişiz. Hızlı gelmişiz aslında.
İğneler var. İğnelerden geçiyorum ucundan. Çok güzel.
3. bölüme 3 dakikada gelmişiz.
Ucundan derken
Güzel.
3 dakikada mı gelmişiz?
Ha, 3 dakika.
Sen 3 dakikada gelmişsin. Ben kaç dakikada gelmişim bilmem neye gelmişim hatta.
Aynı zamanda buraya gelmedik aslında ama.
Biz nereden geçeceğiz? Burada lav bir yer var. Nasıl geçeceğimi bilmiyorum.
Tamam dur, ben de geliyorum bakarım.
Yemin ediyorum.
Sakın düşme.
He, yere atlayacakmışız.
Bak Bacon, senin yüzünden geçemiyorum.
Ha arkadaşlar tamam, yere atlayacakmışız.
Ha, içinden geçiliyormuş.
Kemikleri lav yerine geçtim ben bu arada. Kemikler var.
Lan seni göremiyorlar. Niye anlatıyorsun?
Ya olsun, nerede olduğumu sen... Bak ben konuştuğumda sen konuşma, tamam mı lütfen? Evet, kemik yerinden geçiyorum.
Laf karışıklığı oluyor da seni zaten görmüyorlar. Senin olduğun yeri niye anlatıyorsun?
İyi tamam, ben gidiyorum. Çıkışta ben seni beklerim.
Tamam.
<gasps> Hızlanma yeri var.
Sohbet ederiz.
En sevdiğimiz ve geçemediğimiz yer. Çek.
Yok lan, orayı orada nasıl geçeyim ben?
Saçma güzel. Saçma güzel.
Evet, Duru'yla Duru'nun şeyleri neydi ona, şarkılarının yeni bölümünde.
Şarkılar. Ta adını bilmiyor. Ve bilmem neleri bilmem neleri.
Konseri ha.
Burası çok güzel.
İğnelerin üstünden geçeriz.
İnsan hız yeri çok kolay ve güzel. En sonunda şey oluyorsun. Köstebek gibi oluyor. Allah Allah, ben nasıl böyle yürüyorum diyorsun. Asansör var bu arada.
Lav yere atlayalım.
Neyse ben konuşmuyorum. Nerede olduğumu arada söylerim.
Lan. Ha, şu tamam, harita bitti zannettim. Ha.
Ay geldim mi ya?
Kemikleri atlıyoruz.
Ne oldu? Oha, burası neresi?
Üstüne çıkarım. Sarışın.
Ha, Musa neredesin sen? Tam neredesin söyle tam.
Kemiklerdeyim.
Bakayım.
Lan nasıl bakayım? Kemiklerdeyim işte. Başka kemik mi var?
Ya sen oradan atladın mı lavın oradan?
Evet.
Ben de seni tam karşıda bekliyordum ya. Allah kahretmiyor. Neyse bir şey olmaz. Kısmetmiş.
Geçtin yani böyle o zaman.
Hastanın oraya geldik. Kesiyor kesiyor. Kamera bizi çekiyor.
Buz kristali personelini satın almak ile.
Bakayım.
Buz kristali personeli mi?
<gasps> Lan yuttu yuttu.
Lan bu asa değil mi?
Hasta beni yuttu. <laughs> Sen gelince görürsün ne demek istediğimi.
Personel diyor, asaya personel diyor. Ne haber lan sarışın?
Tamam Musa. Çok konuşmayak bence. Arkadaşlar sıkılır.
Aa, hız yere.
Musa çok konuşmayak. Ya Musa çok konuşma. Ya!
Ne çok konuşmaya oğlum.
Bak çok konuşma ya, sıkılıyorum ya. Çok bağırıyorsun sen ya. Niye böylesin?
O videoyu çeken ben konuşacağım tabii.
Ben de konuşmak istiyorum.
Ama ben beceriksizim.
Evet.
Aa, dur ben şurayı bir geçeyim de.
O zaman.
Gıcık ol.
Bütün dünya.
Evet, geçtim.
Evet, ne yapayım oğlum, dondum sanki. Evet arkadaşlar, geçtim şükür. Evet.
Kaç saatini aldın?
Düşündüm de biraz zormuş. Şu an 10 dakika olurdu herhalde video. Bir 5 dakika uğraşmışımdır. Yani ben öyle bir noob'um yani. Beni noob olarak tanıyabilirsiniz.
Ne bu ya?
Noob oğlum, noob'u bilmiyor musun?
Ben baba proyum.
Sensin o. Aa, bu ne lan? Testereyle hastayı kesecekler.
Onun ağzını yutuyor.
Kestirmem hastama. Aa, pislik. Dişlerini de fırçalamamış sarı sarı.
Bana çok yakınsın.
Aman ne geliyor. Hadi bakalım. Oha oha geçti.
Ta oraya gidiyor, ta oraya gidiyor. Kendisi yapıyor, bilerek yapıyor zaten.
<laughs> Evet lan, kolaymış. Easy baby pro, easy baba pro, easy baba pro, easy baba pro. Lan kırmızı basamaklara gerek yok ki. Ya bunlara basmayacağız. Anladım. Kolay. Az önce bir kere ölmüştüm zaten. Çok kolaymış.
Yakin oldum. Bana gel, durma. Dur, dur.
Duru'nun konseri 26 Şubat'ta ama 2024.
Aa, çok komik.
Lan. Ben bilmiyordum ki üstüne atlayacağımı.
Hi Barbie.
Lanet olsun o filme ya.
<laughs>
Lanet bir film.
Bastırmıyor, bastırmıyor. Hi Barbie.
Yo, herkes öyle.
Takıntılık oldum ben de, takıntılık. Hi Barbie diyorum herkese.
Lan IMDb puanı kaç lan, onu unuttum.
Ben affedersin bir şey söyleyeceğim ama boklu yerdeyim.
Lanet bir film.
<laughs> Affedersin ama lan.
Ya en sevdiğim yer ora, biliyor musun benim?
<laughs> Benim de anlatamam.
Şimdi şuraya geçebilirsem ablası.
Daha orada çok var ki seni geçeceği daha yer var. Oho.
Uy.
Tekte geçtim kardeşim. Tekte geçtim.
Uy.
<gasps> Tuvalete gittim.
Tamam geçtim. Hayır. Burayı da geçmek için donduruyorum. Evet, burayı da geçtim.
Geçtin.
Abi çok çok zor geçiliyor ya.
Aferin.
Ya ben niye bu kadar yerde böyle donduruyorum ya? Hayır.
Senin telefon biraz şey ya, bakmak gibi.
Ne bug'lısı lan? Aynı telefonu kullanıyoruz geri zekalı.
Olabilir ama.
Telefon markalarımız aynı.
Söyleyeyim mi? Alırlar belki. <laughs> Olsun.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ben beceriksizim. Ya hiç telefonla alakası yok. Telefona sövme.
Kendisine beceriksiz dedi. Çek.
Yalan mı söyleyeyim? Bak bunun mükemmel bir taktiği vardı, dur. Şöyle mi yapıyorduk? Ya da şöyle bir taktik. Öğlenin yeri, diğerinden git. Şöyle gidiyorsun.
Labirent bir yere geldim. Çok iyi bu arada.
İçinden geçti.
Lam bu arada.
Geçti. Geçemiyor. Tamam bu.
Evet doğru. Yine yapıyoruz.
Saat kaç lan?
İçinden geçti.
Musa senin gerçekten karşıdan bekliyorum. Sonra ama bekleyemem ki sen neredesin kim bilir, Allah bilir.
Geçti. Geçmiyor. Tamam. Oh, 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 oh. Beni de dinleyin.
Ben söyle.
Hile. Lan yalancı orada değil.
Allah çarpsın ilk başta değil misin sen?
Ne ilk başta ha.
Burası. O zaman şöyle.
Beni kandırıyorsun.
En şu taraf.
Kandırıyorsun. Ben hallederim. Ya yani.
Aynen.
Şey dur şunu.
Çok baba. İlk tarafta en baş.
Lan sus.
Gidiyorum ben, çıkıyorum oyundan.
Lan şaka gerizekalı. Tamam bu.
Terbiyesizlik yapıyor. <gasps> Ben oyunu bitirdim.
Hayır burada değilmiş, nasıl?
Yemin ederim oyunu bitirdim.
Neredeydi lan? Ha bura.
Arkadaşlar siz... Aa, ben parti veriyorum, gelirsiniz tamam. Checkpoint'ini alayım. Oo, çok hızlıyız. Wey, party disco.
En sondaki.
I say you are see. Oh,
Öf arkadaşım şu.
zıplıyorum.
Hadi bak. La çok bağırma.
Niye ya bağırıyorum? Sen çok konuşuyorsun, ne olacak?
Çünkü ben videoyu çeken kişiyim. Senin bu arada Doruk'un kanalı da çıkacak. Ama çıkacak. O ne biçim kelimeydi lan?
Çıkacak.
<laughs> Kanal ne zaman açmayı planlıyorsun Bay Duruş?
Yani bir karar verirsek videoya o zaman sen kendi zaman yayınlanınca nasıl bir cümle kuruyoruz ya biz.
Abi içinden geçiyormuş. Ay gerizekalı. Zaten
Neyse yayınlanınca size haber veririz zaten ilk videomda.
video çekmeden bile 10 abonen olur ki. Ben derim ki işte abone olun benim kanalımdan ona gidin derim. Aa öldüm.
Der misin? Böyle bir ben de kendi kanalıma seni sabitlerim.
Derim. Lan
Buradan çıkın, herkes bana abone olsun, tamam mı? <laughs> Çok güzel bir yöntem vermem peki.
gerizekalı.
Ben bitirdim, ne yapayım? Oh, canım sıkılıyor.
Beni ve biraz oyna bir şeyler yap.
Uykum var, uyku.
Lan sensiz bitirirsek nasıl olacak ya?
Ben çok kötü bir bak aldım.
Hayır. Öldüm. Burayı da donduralım. Her yeri donduralım anasını satayım. Çok zaman gidiyor.
Benim çok güzel bir şey yaptım.
Evet burada geçildi anam kırmızı kapı.
Anam mı? Aynen.
Anam babam. Benim be.
Anam mama.
Şu bok yerine ne zaman geleceğiz acaba ya?
Mustafa her şeyine söyleyişinde ben şarkı söyleyeceğim, tamam mı?
Yok. Lütfen yapma.
Lütfen gitme de gitmedim.
Hayır.
Hayır hayır olamaz asla. Evet öyle. İçim içim sızlıyorsun. Evet başka kelime. <laughs> Mustafa'nın susturma yöntemi.
Yok öyle bir dünya.
Yok öyle bir dünya olamaz içindeyim.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şarkı yok canım.
Bak dur yeter, git kendi kanalında şarkı videosu paylaş be.
Şarkılar asla kitaplarda olmaz.
Ha videoyu başlattım değil mi? Ha başlatmışım. <laughs>
<laughs>
Ben niye böyle mal gibi bekliyorum? Geçsene Mustafa. Tamam güzel.
Alt kafanda gelir şöyle onu da zaten şeysin.
Hoppa. Hoppa. Hoppa hoppa.
Bumbala bumbala tak.
Geçtim.
Aa, yakin oldum böyle. Herkesin reklamı.
<laughs> Oğlum bu neydi?
Ha ha köpeklerle her şeyi aldı.
Ha.
El tüsetti.
Ben niye nasıl boku ölmeden geçebildim ben?
Aa, bir bokun içine karıştım.
Tuvalet.
Tuvalette etime seçtim. Şarkılarım çok iyi değil mi? Onda kaç veriyorsun? O zaman devam edeceğim söyleme.
Hayır, onu da. Yeter.
Onda mı? Arkadaşlar ben gökyüzüne ayın oraya çıktım. Kule kurdum. Ama birbirimizin yaptığımız kuleleri görmüyoruz galiba.
Sanırım evet öyle. Ne geçemedim şuralara ya.
Evet öyle zaten canım. Benim yoksa çok büyük bir kulem var.
Şuraya bir checkpoint koyar mısınız? Yürümek zorunda kalıyorum ya.
Haklısın Mustafa Bey.
Pa hoppa hoppa pa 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 para bu para bu para buro.
Baba bu zamşa. Bara bu zamşa.
Def oyun donuyor. Cidden benim telefonda bir sıkıntı var. Ben de anlamadım.
Ben şey koydukça oyunun donuyor senin.
Bak şu an, hayır bak yakınlaşınca güzel gidiyor. Yo yine öyle oldu. Neden böyle oldu? Az önce güzel güzel gidiyorduk. Tamam neyse şuralara baba pro bir şekilde geçelim.
Pu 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 zamşa pu.
Tamam. Oyun ne zaman bitecek lan?
O pu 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 zamşa pu.
O 13. Aa şey Neymar'ın şarkısı mı söylüyor? Kızlar ne ara futbolcu oldu?
O pu pu zamşa o.
Oh, darabudu my love, my rapiyana popo.
Dur bir şarkı söyleyeceğim çok güzel. Ya bir dakika. Ne? Dur söyleyeyim.
Aa dur ben de bitirdim. Gel kapanış yapak. Ya da dur biraz eğleneyim de öyle kapanış yapalım.
Neydi ya şarkı? Neydi ya şarkı söyleyeyim mi?
Biraz ben söyleyeceğim, sus. Darabudu my love, my love, piano popo, la popo, la tamam yeter. Az mı yoruldu? Bu ne? Speed pad, jump pad.
Şarkıyı unuttum ya.
İkisini...
Neydi ya şarkının adı? Söylesem mi?
Oha! Oha! Uzaya kadar zıpladım ben.
Evet ben zıpladım.
Dur sen aşağı insene bakalım seni göreyim.
Benim hatta atlayamam ki o kadar emek verdim. Bir de onları mı yapacağım? Tamam yavaştan geliyorum. Şeylerim
Lan zıplayıp şey yapsana. Zıpla koy. Hani sonsuza kadar zıplayabiliyorsun ya.
tamam.
Aa ben seni gördüm.
Biliyorum.
Dur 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 dur.
Gökyüzünde uçuyorum. Bekle geliyorum.
Dur ben de geliyorum.
Aşağı gel. Ben o zaman yukarı doğru çıkıyorum. Bozam şampu.
Yukarı çık. Aa dur o sen değilsin. Dur aşağı in sen en iyisi ya.
Oo. Pu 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 şampu.
Aa yukarı gidince iyice kastı. Dur aşağı in seni bakayım ben.
İniyorum.
Hadi dur gel. Zıplama şeysi, zıplama şeysi.
Hayır. <laughs> Bu zıplama şeyinden nasıl kurtulacağım? Ha, bitti.
Ölüyorsun. Reset çekince oluyor.
Hayır. Yine zıpladım. Lanet olsun.
Geliyorum, geldim.
Gel. Hastaneye kıyafetimizleyiz hala lan.
Ay ne var kanka?
Checkpoint'i de çekeyim de olay çıkmasın.
Ay ben öyle öyle geliyorum. Parçalarımla geliyorum.
Groovy Grande satın almak ister misiniz? Hayır. Fortnite bombası. İstemiyorum.
Ben de halen şey helikopter helikopter.
Haydi duruyor.
Geldim.
Hani neredesin? Başlangıçta mısın şu an?
Tam senin dibindeyim. Sen neredesin?
Ben seni niye göremiyorum?
Geldim. Aha geldim.
Hani.
Sen neredesin şu an?
Ben baya baya şu gösteri salonunun oradayım.
Gördüm. İşte sen buradasın. Geliyorum. Ben seni gördüm.
Aa ben de seni gördüm. Tamam.
Ben gidiyorum o zaman. Hadi bye.
Hayır dur dur dur, gerizekalı.
İşlerim var.
Gerizekalı. Hayır kapanış yapıyoruz gerizekalı.
E ben gittim.
Ya geri gel.
Nasıl geri geleceğim? Tamam geliyorum, bekle 2 dakika.
Tamam kapını da kapat. Gel şu gösteri salonunda bitirelim.
Tamam. Diskoda mı bitireceğiz?
Hı hı. Hadi gel. Şu kapanış yapacağız diye 13 dakikadan 16 dakika oldu.
Bana error girdi.
<gasps>
Hep böyle oluyor ya bana.
O zaman ben tek başıma kapanış yapıyorum. Dur yap.
Böyle bir şey mümkün mü? Hayır.
Aa doğru, tamam o zaman hadi gel.
Ya ben yerime duramıyorum ki. Ha böyle tamam.
Heh, tamam.
<gasps> Tam dibinde durdu.
Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere.
Ay gökyüzüne uçtu.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Uçtu Duru.